Janet. Ama seni üzmeyeceğim. Hadi bakalım. Tekrar oynayın ama bu sefer daha güzel. Eğer ben de Edgar... Evet yok. Ah Leon ah. Sen ne kadar da kötüsün. Şimdi görürsün sen. He? Ah. Janet bak çok iyi oyna. Seni uyarıyorum. Peki efendim. Nasıl isterseniz. Demek oraya saklandın. Bana öyle aksesuarla gelemezsin. Gel buraya. Savaşmamız lazım. Ah! Janet uç uç. Çok kötüsün biliyorum. O zaman biz de Edgar'ı çıkartana kadar kutu açalım. İşte Edgar'la gelsin. Lütfen. Veya bir kromatik savaşçı da olur. İnanamıyorum. Kutudan bir tane Edgar çıkmadı, Chester çıktı. İnanamıyorum. Hemen Chester'ın bir tane kostümünü alacağım hemen. Nerede dükkan? Hı. Chester. Chester. Nerede bu Chester? Nerede? Chester kendini göster. Heh. Orman ruhu Chester'ı alayım bari. Hadi bir efsanevi. Hadi bir efsanevi daha. Hadi bir Amber. Lütfen. Tamam Surge. Rosa.
Hadi bir efsanevi. Üst üste 11 yazdı Amerika'dan. 8 bit. Senin bu aksını hiç sevmiyorum. Her neyse 8 bitin o. Abla iki karakter geliyor. 3 yazdı Amerika'dan 2. Ne? Yok. Yok. Ha, aksesuarlar. Kime versem acaba? Rosa'ya versem. Hadi bir karakter. Hadi bir efsanevi. Ben bunları hiç sevmiyorum. Bilmiyor musun? Bir Edgar çıkartana kadar açacağım. Tüm karakterler çıksın, Edgar çıkana kadar açacağım.
Az yer yaptığımız için hem de çok şey yoktu, ot yoktu öyle. Çekeyim de. Yani benim
Edgar çıkmadı, Frank çıktı. Ya bir Edgar, abla Edgar çıkana kadar Omega açıyorsun.
Hayır.
Edgar çıkana kadar Omega.
Babana.